Yukarıdaki özdeş dokuz kareden en soldakinin içine kök iki, soldan üçüncünün içine ise eksi kök on sekiz yazılıyor. Diğer karelerin içine ise solundaki ve sağındaki karelerin içinde yazan sayıların toplamına eşit olacak şekilde birer sayı yazılıyor. Buna göre en sondaki karenin içine hangi sayı yazılmalıdır? Şimdi mesela buradaki karenin içerisine yazılacak olan sayı solundaki karenin içindeki sayıyla sağındaki karenin içindeki sayının toplamı olmalıymış. O zaman bizim kök iki ile eksi kök on sekizi toplamamız gerekiyor. E, fakat köklü sayılarda toplama yapılabilmek için kök içlerinin aynı olması gerekiyordu. Fakat bunun kökünün içinde iki var, bunda on sekiz var. Öyleyse on sekizi a kök b şeklinde yazmak istiyoruz ve on sekizi asal çarpanlarına ayırıyoruz. Bakıyorsunuz dokuz çarpı iki diye yazılıyor. Öyleyse birinci sayımız kök iki. Buradaki zaten artı ile eksi çarpılırsa eksi olur. Bu da üç kök iki. Şimdi bunlar toplanıp çıkartılabilir. Öyleyse burası bir kök ikiden üç kök iki çıkartılırsa bunların katsayılarını çıkartacağım. birden üç çıktı. Eksi iki tane kök iki yaptı. İkisinin toplamı. Demek ki şuradaki kutuda olan yazacak olan sayımız eksi iki kök iki olmalıymış. Şimdi ne olmuş oldu bakın. Bununla bunun toplamı ortadaki kareyi vermiş oldu. Şimdi geçelim bir sonraki kareye. Şimdi buradaki sayıyla buradaki sayıyı topladığımızda da o da bunu vermeli değil mi? İkisinin ortasındakini vermeli. Bunu peki nasıl bulacağız? Öyleyse toplamları eksi kök on sekiz olacak ya. Eksi kök on sekizden birini çıkartalım. Eksi iki kök ikiyi. O zaman geriye diğeri kalacaktır. Değil mi? Peki eksi kök on sekiz neydi? üç kök iki demekti. Burada iki tane eksi yan yana geldiği zaman çarpılır. Artı iki kök iki olur. Bunlar toplandığında da eksi kök iki yaptı burası. Burayı da silip eksi kök iki olduğunu yazalım. Eksi bir kök iki. Burası da zaten eksi üç kök iki idi. Şimdi gelelim buraya. Şimdi buradakiyle de buradakini topladığımızda bize bunu vermeli. Öyleyse eksi kök ikiden bu defa eksi üç kök ikiyi çıkartacağım. Değil mi? Toplamları burası ya. Toplamlarından sayılardan birini çıkartırsak diğerini buluruz. Öyleyse eksi kök iki diyorum. Eksi diğer sayıyı çıkartacağım. Yani eksi üç kök ikiyi çıkartacağım. E burada iki tane eksi yan yana gelince artı üç kök iki olacaktır. E topladığımızda da eksi bir kök iki ile artı üç kök iki, yani bunların katsayıları toplanacak. Geriye iki kök iki kalıyor şuraya. Buranın da hemen değerini yazalım. iki kök iki.
Evet. Devam edelim arkadaşlar. Peki eksi kök iki ile neyi toplarsak iki kök ikiyi verir? Tabii ki üç kök iki değil mi? üç kök iki ile eksi kök ikiyi topladığımızda e, katsayıları toplarsak iki kök ikiyi verir. Sonra şuraya geçelim. Burayla ne iki kök ikiyi, iki kök ikiyi ne ile toplarsak üç kök ikiyi verir? Burada bir kök iki olmalı. Orayı da bulduk. Geçelim buraya. üç kök iki ile neyi toplarsam bir kök ikiyi verir? Tabii ki eksi iki kök ikiyi. Değil mi? Eksi iki kök iki ile üç kök ikiyi toplarsanız şu ikisini bir kök iki verir. Son kutuya geldik. Peki kök iki ile neyi toplarsak eksi iki kök ikiyi verir? Tabii ki eksi üç kök iki değil mi? Eksi üç kök iki ile buradaki bir kök ikiyi topladığımızda eksi iki kök iki verecektir katsayılarını toplarsınız. Öyleyse soru işareti olan yer eksi üç kök iki olmalı. Yani cevabımız A seçeneği. Uzunluğu kök yetmiş iki santimetre olan bir civata, kalınlığı kök otuz iki santimetre olan bir tahta bloğa aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Civatamız bakın yüksekliği buradan başlıyor. Ta buraya kadar olan yüksekliğimiz kök yetmiş iki santimetreymiş. Kök yetmiş ikiyi de A kök B şeklinde yazmak için asal çarpanlarını ayırabilirsiniz. Veya kafadan hangi iki sayının çarpımı yetmiş iki yapar? Biri tam kare olacak şekilde otuz altı çarpı iki deyip otuz altıyı da kök dışına altı olarak çıkartırsanız altı kök iki bulunur. Veya buradan asal çarpanlarını ayırıyorsunuz. ikiye bölüyorsunuz bir daha on sekiz, bir daha ikiye bölüyorsunuz dokuz, üçe bölünür üç, üçe bölünür bir. iki tane iki kök dışına bir tane iki olarak çıkıyordu. iki tane üç kök dışına bir tane üç olarak çıkıyor. Bu ikiden bir tane kaldığı için bu da kökün içinde kalmış oluyor. Yani altı kök iki. Bu vidanın toplam uzunluğu altı kök iki. Bir de burada ağacın uzunluğu var. Ağacın uzunluğu neymiş? Bunu da on altı çarpı iki diye yazarsanız veya yine asal çarpanlarına ayırırsanız on altı kök dışına dört olarak çıkacak. dört kök iki. Öyleyse toplam uzunluğumuzdan ağacın uzunluğu olan dört kök ikiyi çıkartırsanız, yani altı kök ikiden vidanın uzunluğundan ağacın uzunluğunu çıkartırsanız dört kök ikiyi, geriye vidanın dışarıda kalan kısmı kalır. Yani iki kök iki kalır. Burayı bulduk. Peki bize ne sorulmuştu? Çıkan kısmının, çıkan kısmının yani bu iki kök ikinin uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Tahtadan çıkan kısmının uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri. Şimdi dolayısıyla e, bu tahtadan hepsi çıkarsa iki kök iki oluyor. Yani bunu da kök içine alalım. Kök sekiz oluyor hepsi çıkarsa. Kök sekizden ama küçük de olabilir değil mi? Tamamı çıkmaya da bilir. Öyleyse kök sekizden küçük olan hangi sayı var burada? Mesela bu kök yirmi beş. Dışarıya bu kadar çıkamaz. Çünkü zaten en fazla kök sekiz çıkabiliyor. E, kök on altıya eşit bu da. E, bu da olamaz. Bunları eledik.
E bu da kök dokuz. Kök dokuz da dışarıya çıkamaz ama kök dört dışarıya çıkabilir. Değil mi? Kök sekizden küçük. Zaten maksimum olsa kök sekiz dışarıya çıkabiliyor vidanın ucundan. Dolayısıyla vidayı tam sıkmazsak kök dört de çıkabilir. Ama kök dokuz dışarıya çıkma şansı yok. Değil mi? Çünkü en fazla kök sekiz çıkabiliyor. Görseldeki sabit makara yardımıyla dengede tutulan yükün tavana olan uzaklığı kök elli desimetre. Evet vermiş bakın, yükün tavana olan uzaklığı kök elli desimetre. Zemine olan uzaklığı kök otuz iki. Zemine olan uzaklığını buradan hesaplamış desimetre. Bu yük şekildeki konumdayken makaraya bağlayıp çekilerek sekiz desimetre daha yukarı çekiliyormuş. Şimdi buradan şöyle yukarıya doğru sekiz desimetre daha yukarıya çıkarttığımızı söylüyor. Pardon, kök sekiz desimetre yukarıya çıkarttığımızı söylüyor. Buna göre son durumda yükün zemine uzaklığı tavana uzaklığından kaç desimetre daha fazla olur? Şimdi biz bunu sekiz desimetre yukarıya çıkartırsak kök elli zaten tavana olan uzaklığıydı. Bu kök sekiz kadar azalacak. Kök elli olan tavana olan uzaklığımız. Bundan kök sekizi çıkartmamız gerekiyor. Ama sakın buna kök kırk iki falan demeyin, değil mi? Yanlış olur böyle bir şey. Çünkü köklü sayıların çıkartılabilmesi için kök içlerinin aynı olması gerekiyor. Bu şekilde çıkartamayız. Peki elliyi nasıl yazarız? yirmi beş çarpı iki yazdığımızda yirmi beş kök dışına çıkar. beş kök iki olur. sekizi zaten biliyoruz. dört çarpı iki yazdığımızda dört dışarı iki olarak çıkar. iki kök iki olur. İşte şimdi çıkartılabilir. Ama çıkartırken de katsayılarını çıkartıyoruz. beş tane kök ikiden iki tane kök iki çıktı. üç tane kök iki kaldı. O zaman kalan kısım, yani tavan olan uzaklığı yükün kök elliden kök sekizi çıkarttık. üç kök iki bulunmuş oldu. Şimdi gelelim yere olan uzaklığına. Şimdi kök sekiz kadar yukarı çıkınca zaten eskiden kök otuz iki idi yere olan uzaklığımız. Bir de kök sekiz kadar yukarı çektik. O zaman kök otuz iki artı kök sekiz kadar artacak. Fakat buna da kök kırk diyemeyiz. Yine bunların da kök içlerini aynı yapmak için A kök B şeklinde yazmamız lazım. Yani otuz ikinin bir kısmını kökün dışına çıkartmamız gerekiyor. Eğer biz bunu on altı çarpı dört diye yazar, dördü de pardon on altı çarpı iki diye yazıp on altıyı da dışarıya dört olarak çıkartırsak burası dört kök iki. Kök sekiz zaten iki kök iki olduğunu biliyoruz. Toplarsak yere olan uzaklığımız da altı kök iki oldu. Zemine olan uzaklığı yani altı kök iki, tabanı olan uzaklığından yani üç kök ikiden ne kadar fazla? Bu da desimetre olduğu için dönüşüm yapmıyorum. altı kök iki üç kök ikiden üç kök iki kadar fazla. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. yirmi eş kareden oluşan şekil üzerinde bazı kareler maviye boyanarak yukarıdaki görsel elde edilmiştir. Evet, görüyorsunuz bazı kareler maviye boyanmış. Görseldeki mavi renge boyanmış bölgenin alanı doksan altı santimetre kare olduğuna göre Yine mavi renge boyanmış bölgenin bu defa çevresini bizden istemiş. Şimdi mavi bölgenin alanı bize vermiş ama bakıyorsunuz bu mavi bölge karelerden oluşuyor. Çünkü bazı kareler maviye boyanmıştı. Kaç tane kare var onu sayarım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane eş kare. Toplam doksan altıyı veriyorsa doksan altıyı sekize bölerek bu karelerden bir tanesinin alanını on iki santimetre kare buluruz. Peki karelerden birinin alanı on iki santimetre kare ise bir kenarını bulabilir miyiz? Hemen ona bakalım. on ikiyi buraya yazalım. Burası on iki santimetre kare. Peki bir kenarı nasıl bulunur karenin? Şimdi karenin kenarları aynı sayı ya. Aynı sayıyla aynı sayıyı çarptığımızda örneğin bu kenara A desek karesi on iki olan sayıyı arıyoruz. E, karesi on iki olan bir tam sayı yok. Ha, o zaman aklımıza ne gelecek? Demek ki bu köklü bir sayı. Karesi eğer alanı on iki ise bir kenar arkadaşlar kök on iki olmalı. Neden kök on iki olmalı? Çünkü kök on iki ile kök on ikinin çarpımı on ikiyi veriyordu değil mi? Kök yüz kırk dört o da on ikiye eşit. Demek ki bir kenarını bulmuş olduk. Kök on iki bulduk. Karenin bir kenarını. Şimdi gelelim bu mavi şeklin çevresini hesaplamaya. O zaman bu kenardan kaç tane var? Şuradan saymaya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane burada bakın. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane bu kenardan var. Yani çevremiz şöyle diyelim. Çevre uzunluğu on sekiz tane kök on iki. Yani on sekiz çarpı kök on iki. Fakat şıklarda bu şekilde verilmemiş. Kök on iki a kök b şeklinde yazmamız gerekiyor. Bunu dört çarpı üç yazıp dördü dışarıya iki olarak çıkartırsak o zaman otuz altı kök üç yapacaktır çevremiz. Yani D seçeneği doğru seçenek.